Neden önemlidir? Günlük yaşamda sürekli çabalarımız, koşturmalarımız, streslerimiz, kaygılarımız beta denilen dalgalarda meydana geliyor. Beta dalgalarında yaşıyoruz günlük hayatımızı. Bu hızlı bir dalgadır ve kaygı, stres yaşadığımız, dengelerimizin bozulduğu durumlarda beta dalgaları beynimizin daha da hızlı çalışma moduna yol açar ve beynimize sürekli olarak bazı sözcükler gelir, onu durduramayız. Beynimizin konuşmasını ve kaygı dolu konuşmalarını bir an bile durduramayız. Meditasyon ise bütün bu kaygıların sakinleşmesine yol açan alfa moduna alır bizi. Yani sakinlik moduna alır. Alfa modunda düşünceleri yakalayabiliriz. Bu da sakin ve loş bir yerde iyi bir müzikle önce düşünceleri yakalayıp değiştirerek mümkündür. Meditasyonun iyi bir meditasyon olması ve sabah ve akşam yapılması çok çok önemlidir. Önce düşünceleri yakalayıp sonra da çözüm üretmesi gerekir iyi bir meditasyonun, sevgilerimle.